Merhaba arkadaşlar, Polkadot'a bakalım. Polkadot'la da alakalı yükseliş ivmemiz hala devam etmekte. Herhangi bir short sinyal, herhangi bir spot piyasadan çıkış sinyali henüz kripto para stratejimizde gelmedi. Özellikle de Dogecoin'de alış sinyallerimiz, yani long sinyalimiz, spot piyasada giriş sinyallerimiz devam etmektedir. Pozisyon aç sinyali, stop noktamız ve sekiz on iki ilk karımız, dokuz sıfır iki ikinci kar hedef noktası, dokuz doksan üç ise son üçüncü kar hedef noktası şeklinde Polkadot'u da takip ediyoruz. Dogecoin yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. Normalde baktığımızda kırmızı mumlar olabilir. Herhangi bir spot piyasada çıkış sinyalimiz gelmedi. Herhangi bir short sinyal gelmedi ve yukarı doğru spot piyasada aktif pozisyonumuz devam ediyor. Kaldıraçlı işlemlerde pozisyonumuz aktif devam ediyor. Burada ikili dip formasyonu çalışır ise zaten hedefler dokuz doksan üçlere doğru hareketliliği getirebilir Dogecoin'de. Tabi tekrar söylüyorum, Dogecoin'de arkadaşlar burada ikili dip formasyonu çalışacak ve aynı zamanda herhangi bir spot piyasa çıkış, herhangi bir spot piyasadan çıkış sinyaline, short sinyal gibi sinyaller gelmememiz ve bu sinyaller oluşmaması gerekiyor. Özellikle Dogecoin'de bu sinyaller gerçekleşirse pozisyon tersine dönebilir ama şu an aktif olarak devam eden bir spot piyasa giriş ve long sinyalimiz var. Hedefimiz sekiz on iki en yakın. İkinci ve üçüncü hedeflerimize doğru kripto parada yine Polkadot Coin'de yukarı doğru bir hedeflerimiz var. Özellikle de sekiz on ikinin kırılması gerekiyor. Yukarı doğru hareketliliğin devam edebilmesi için Polkadot Coin'de kripto para stratejimizde hedeflerimiz, kar noktalarımız ve pozisyon açıp stop noktamızı da takip edeceğiz diyebilirim. Yukarı doğru hareket etmeye devam ediyoruz.